Şeytan dedi ki kâle febimâ agveyteni, beni azdırmana karşılık la aqudenne lehum sıratekel mustakim. Ben de senin kullarının dosdoğru yolunun üzerine oturacağım dedi. Yani onlara çizmiş olduğun, belirlemiş olduğun o yolun üzerinde oturacağım. Niye? Çünkü sen beni azdırdın diyor Allahu Teala'ya. Yani suçu hala Allah'ta arıyor, kendinde aramıyor. Demiyor ya Rabbim beni yokluktan varlığa çıkardı. İşte bana türlü türlü ikramlarda, nimetlerde bulundu. Beni cennetine aldı. Bunu demiyor da hala diyor ki ya Rabbi sen beni niye bununla imtihan ettin? Bununla imtihanı kaybedeceğimi biliyordun. Ama Allahu Teala şeytanın kalbini de ondan iyi biliyor. Yani onun kalbinde gizlediği kibri bu imtihanla Allahu Teala açığa çıkardı. Çünkü şeytan Allahu Teala'nın kendisine vermiş olduğu o bütün makam, rütbe, mevki, cennet, cennetin içindeki bütün nimetlerin hepsini kendinden biliyordu. Allah'tan bilmiyordu. Halbuki bu Allah'a karşı en büyük hatalardan biridir yani. İnsan hiçbir nimeti kendinden bilmeyecek. Eğer biz bugün La ilahe illallah diyorsak bu bile Allah'ın bize lütfudur. Başımız secdeye gidiyorsa bu Allahu Teala'nın bize lütfudur. Oruç tutabiliyorsak Allahu Teala'nın bize lütfudur. Oruç tutmaktan keyif alıyorsak Allahu Teala'nın bize lütfudur. Biz Allah dedikçe Allah bizi hatırlamayana kadar biz onu hatırlayamayız. Demek ki önce o bizi zikretti ki biz onu zikrediyoruz. Bütün bunlar Allah'ın lütfudur. Vereceği cennet de Allah'ın lütfudur. Vermek zorunda değil. Çünkü bizi zaten yokluk aleminden varlık alemine çıkarmış. Şimdi bizi yokluktan varlığa çıkaran birine karşı bizim ne minnetimiz olabilir ki? Bizim ne bir şeyimiz olabilir ki? Her şey onun lütfudur, ikramıdır. İşte şeytan onu söylemedi, onu itiraf etmedi. Allah'ın verdiği her şeyi kendinden bildi. Allah-u Teala onun kalbinde gizlediği o gizli kibri bu imtihanla ortaya çıkardı. O yüzden bir insan son nefesini vermeyene kadar imtihanından hiçbir zaman emin olmayacak. Hasan Basri'ye nasılsın diye sormuşlar. Ne bileyim demiş, daha belli değil. Son nefeste eğer kelime-i şehadet üzere ölürsem iyiyimdir. Yok eğer kelime-i şehadet üzere gitmesem o zaman kötüyümdür. Sıratı ne zaman selametle geçersem o zaman iyi olacağım. Yani hiçbir zaman yaptıklarına veyahut da diyelim o anki ameline güvenmemişler. Dolayısıyla Allah-u Teala da bunları bize anlatıyor ki ibret alalım. Onun düştüğü hataya düşmeyelim. Şeytan dedi ki beni imtihan etmene karşılık, yani beni azdırmana karşılık ben de onların dosdoğru yolu üzerine oturacağım. Peki ne yapacağım? ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ. Onların önünden geleceğim, arkasından geleceğim. وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ.
Onların sağlarından sollarından yaklaşacağım. وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Onların birçoğunu şükredenler olarak bulmayacaksın diyor şeytan. Yani ben diyor davamdan bir an olsun vazgeçmeyeceğim. Bir kulun peşine takıldım mı bir an onu bırakmayacağım. Sağdan geldim kandıramadım, soldan gelirim. Önden gelirim, arkasından gelirim. Yani bu şu demek, onu ne olursa olsun hiçbir zaman bir kulu terk etmeyeceğim. Onunla uğraşmaya, onunla mücadele etmeye devam edeceğim diyor şeytan. Demek ki insana şeytan bu kadar bilenmiş. Şeytana, insana karşı o kadar nefreti var ki şeytanın, ne olursa olsun diyor insanla uğraşmaktan vazgeçmeyeceğim diyor. Şimdi Allahu Teala e, Hazreti Adem'i yarattıktan sonra şeytan hani Allah'ın secde et emrine karşı geliyor, secde etmiyor. Daha sonra şeytan o makamından kovuluyor. Daha sonra bu hadiseler yaşanıyor. Bak şeytan diyor ki bir an olsun onlardan vazgeçmeyeceğim. Allahu Teala tekrar şeytana dedi ki kâle uhruç minha med'umen medhura. Kovulmuş ve yerilmiş olarak in oradan. Allahu Teala tekrar şeytana verdiği bütün o makamı şeytandan geri alıyor. Şimdi böyle bir soru çıkıyor bazen, e, bu bir İsrailiyattır. E, diyorlar ki peki şeytan cennetten kovulduysa sonra tekrardan nasıl cennete girdi de Adem'i kandırdı? Bunu soruyorlar. E, bunu cevap vermek için işte İsraillerin, yani Beni İsrail'in e, şu hikayesine sarılıyorlar. E, bir tane yılanın ağzında girdi cennete. Ondan sonra oradan yılanın ağzından çıktı, Adem'i kandırdı. Ondan sonra Adem de cennetten kovuldu filan. O yüzden Allahu Teala da yılan ayaklı bir varlıkken dedi ki madem böyle bir şey yaptın o zaman sürün. Ya bu bizim sahih kaynaklarımızın hiçbirinde geçmez bu. Şudur, Allahu Teala birinci defa şeytanı cennetten tamamen kovmuyor. Cennetin nimetlerinden uzaklaştırıyor. Yani cennetin içerisinde olduğu halde cennetin hiçbir nimetine el uzatamıyor. Cennetin nimetlerinden faydalanamıyor. Cennetin nimetlerini kullanamıyor. E şimdi bu onun için bir cezadır. Büyük bir cezadır. Düşünsene şimdi önümüzde tatlı var. E ben yiyebileceğim ama öteki adam şekeri var. Tatlı yiyemeyecek. Şimdi önünde tatlının olması ona mükafat mıdır, ceza mıdır? Ona cezadır yani. Değil mi? Çünkü nimet önünde olduğu halde o nimetten istifade edemiyor. Şeytan da böyleydi yani. İlk Allah-u Teala onu o makamdan kovdu. Yani ona vermiş olduğu o cennetin nimetlerini, lezzetlerini, o güzelliği hepsini şeytandan aldı. Ama imtihan gereği o hala orada.
Bazı alimlerin, müfessirlerin rivayet ettiğine göre şeytan ortalama dünya yılıyla yüz elli iki yüz sene kadar hiç Adem'e ilişmedi. Hazreti Adem'e. Niye? Çünkü Allahu Teala'nın verdiği o emir var. O emri unutmasını bekledi. Yani hedefine ulaşmak için öyle de sabretti yani. Bir alimin dediği gibi şeytan cennetten kovulduğundan beri bir gün rahat yüzü görmemiş. Bir gün gözüne uyku girmemiş. Bir gün gözünü kapatmamış. Niye? İnsanoğluna olan kininden dolayı. İnsanları yoldan çıkarmak, Allah'ın yolundan çıkarmak için canla başla gece gündüz demeden mücadele ediyor. Demek ki Allah'ın rahmeti olmasa hiçbirimiz onun tuzaklarına karşı kurtulamayız. Bizimle yirmi dört saat uğraşan biri var. Uykumuzda bile rahat bırakmıyor. Uykumuzda bile bizi rahat bırakmıyor. Yani bazı rüyalar şeytanidir diyoruz ya. İnanın uykumuzda bile rahat bırakmıyor. Senin uykunu kaçırmak için kendisi uyumuyor. Böyle karşımızda azılı bir düşman var. E peki biz bunun şerrinden nasıl kurtulacağız? Karşımızda böyle bir düşman var. Hani bir alimin yanına bir adam geliyor. Ya diyor ben şeytanla nasıl mücadele edeyim ki diyor. O beni görüyor, ben onu görmüyorum. Zaten diğer ileriki ayetlerde gelecek. Allahu Teala bizi uyarıyor ona karşı. Diyor ki bak sizin görmediğiniz yerden o ve askerleri sizi görürler. Allahu Teala bize diyor ki uyanık olun. E diyor ben şeytana karşı nasıl mücadele edebilirim ki? O beni görüyor ama ben onu görmüyorum. E dolayısıyla onun beni kandırması daha kolay olur. O alim de o kişiye böyle cevap veriyor. Diyor ki öyleyse sen öyle birine sığın ki o şeytanı görüyor ama şeytan onu görmüyor. Yani Allah'a sığınırsan onun vesvesesinden, desisesinden, tuzağından seni ancak Allah korur. Çünkü Allah da onu görüyor ama o Allah'ı göremiyor. Demek ki şeytandan biz kendi aklımızla, kendi zihnimizle, kendi takvamızla kurtulamayız. Biz şeytanın şerrinden, vesvesesinden nasıl kurtuluruz? Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş, yerilmiş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınarak. Tabii ki bu sadece dilde olmayacak. İnsan bunun için de çabalayacak. Yani her zaman Allah'a sığınacak. Hazreti Yusuf işte o kadınla Züleyha ile baş başa kaldı. Züleyha dedi ki kâlet heytelek. Hadi gel dedi, bak kapılar kapalı, kimse bizi görmüyor. Hazreti Yusuf ne dedi? Maazallah. Bak ilk sözü bu oldu. Allah'a sığınırım dedi. Allah'a sığınmasa Allah muhafaza. Bak ilk sözü bu. Allah'a sığınırım dedi. Ya Rabbi dedi, günahla baş başa kaldım, karşı karşıyayım, sana sığınıyorum. O Allah'a sığındığı için Allahu Teala onun şerrinden onu kurtardı. Yani biz de bir günahla karşılaştığımız zaman Allah'a sığınmamız lazım. Yoksa günahlar öyle lezzetli, öyle çekici gelir ki yani hele biraz uğraşayım sonra bırakırım olmaz. Biraz uğraştın mı Yandın yani. Düşersin onun içine. Biraz uğraşmayacaksın. Ne yapacaksın? Direkt Allah'a sığınacaksın. Allah-u Teala o yüzden diyor yaklaşmayın diyor. Bazı haramlardan, günahlardan bahsedin, bahsederken yaklaşmayın diyor. Yaklaşmamak ne demek? Evvela Allah'a sığınmak demektir. Lemen tebi'ake minhum. Onlardan kim sana tabi olursa Allahu Teala şeytana diyor. Le emleenne cehenneme minkum ecmaîn. Kim artık onlar bundan sonra, bu yaşanmışlardan sonra, yani bu insanlar senin onlara ne kadar düşman olduğunu biliyor. Senin onları cehenneme götürmek istediğini de biliyor. Artık bu bilgiden sonra kim senin peşinden giderse seni de onu da senin peşinden cehenneme göndereceğim diyor Allahu Teala. Seni de onlarla, senin neslinle, işte o senin peşine takılan insanlarla beraber o cehenneme tıkayacağım. O cehennemi sizin gibilerle dolduracağım diyor. Allahu Teala muhafaza eylesin. Yani İbrahim Hakkı Hazretleri diyor, hayfu kim dostu unutmuş kalmışız düşman ile. Yazıklar olsun o kimseye ki dostunu unutmuş da düşmanıyla beraberdir. Olmuşuz ol vatandan gurbete nisyan ile. Biz diyor bu vatana bir unutkanlık sonucu geldik. Hazreti Adem Allah'a verdiği sözü unuttu da öyle geldik. Gelmişiz dünya değirmeninde nöbet bekliyoruz. Dünyaya gelmişiz bir değirmen gibi. Hani değirmende insanlar sırasını bekler ya. Aynı dünyada bir değirmen gibi bizi öğütüyor böyle, biz de sıramızı bekliyoruz yani. yüz yıl önce yaşayanların hiçbiri şu an yok. yüz yıl sonra hiçbirimiz olmayacağız. Ama Allahu Teala bizi yüz yıl önce de biliyordu. yüz yıl sonra da sadece o bilecek. Bütün insanlar bizi unutacak. Unutmayın dediğimiz insanlar bile unutulup gidecek. E, Allah'tan başka kim hatırlayabilir, kim bilebilir? Sadece Allahu Teala bizi bilecek. Nasıl ki öncemizi de biliyordu, sonramızı da o bilecek. Kabir, kabirdeki halimizi de o biliyor, ahiretteki halimizi de o bilecek. Allahu Teala diyor ki işte seni de onlarla beraber cehennemde dolduracağım. Allah muhafaza eylesin. Yezid bin Merset isminde büyük bir alim vardı. Çok ağlardı. Yani böyle sürekli ağlardı. Bir gün bir talebesi diyor ki ona, hocam diyor niye bu kadar çok ağlıyorsun diyor. Diyor niye sordun diyor yani. Ne, bunun neyini merak ediyorsun? Niye ağladığımı falan. Ya diyor belki bir hikmetli bir şey öğrenirim diyor. Niye bu kadar çok ağlıyorsun? Bak evladım diyor. Eğer Allahu Teala diyor beni cehennemiyle değil de eğer günahlarım yüzünden veyahut da küfür yüzünden beni ebediyen bir hamama tıksaydı benim yine bu kadar ağlamam gerekirdi.
Bak cehennemde değil de cehennemiyle tehdit etmeseydi. Seni ebediyen bir hamama kilitleneceksin. Senin cezan bu. Şimdi hamama herkes gitmiştir değil mi? Bir sauna odası var, ne kadar sıcak. Hayatımda geçen gün ilk defa gittim. Yani içeride üç dakika duramadım. Belki ilk defa gittiğimdendir yani. üç dakika duramadım içeride. O kadar sıcak, o kadar buhar var. İnsanı öyle bir bunaltıyor ki yani oradan çıkana kadar yüz defa Allahümme ecirna minennar dedim. Ya biz buna dayanamıyoruz. Cehenneme girsek ne yapacağız? E şimdi hamama gidiyorsun, hadi seni köpükle işte sabunla keseliyorlar. Ya o cehenneme gireceksin, ateşle keseleyecekler. E düşün, her tarafın ateş. Ya sadece ceza hamamda kalmak olsa bile dayanılmaz. Kaldı ki cehennem. İnsanlar cehennemi ne kadar da hafif alıyor, ne kadar da basit alıyor yani.
Biraz yanar çıkarız.
Biraz yanarız çıkarız diyor. Sanki şeydir, mangal pikniktir yani. Daha biz fırından çıkan sıcak bir şeyi tutamıyoruz ya. Haşlanmış yumurtayı tutamıyoruz daha. Biraz yanarız çıkarız diyor. Halbuki bu, bu sözü biz kimden aldık biraz yanarız çıkarız? Yahudilerden aldık. Yahudiler Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala onlardan bize bahsederken ne diyor? Diyorlar ki biz diyor çok az bir şey cehennemde kalacağız. Yani en günahkarımız bile diyor az bir şey cehennemde kalacak çıkacak diyor. Niye? E çünkü biz seçilmiş bir milletiz. Yani ebediyen cehennemde kalmayacağız. Şimdi Müslümana bakıyorsun, onda da aynı rahatlık. Ya tamam diyor, günahkarım ama diyor neticede cennete gireceğim. Biraz yanarım çıkarım. Ya sen biraz yanmayı neye benzetiyorsun? Ya basit bir şey mi? Yani insan şöyle elini bir dakika çakmağın altında tutamaz yani. Şöyle bir kor ateş. İnsan şöyle bir dakikalığına tutamaz. Bir saniyelik acı saatlerce seni ağlatır. Geçen ellerinizden öper bizim çocuk. Şöyle elini attı, kömürü sönmüş zannetmiş. Elini kömüre atmasıyla elinden atması bir oldu. Hepsi bir iki saniye. Beş saat ağladı ya. Ya öyle basit bir şey mi ya? Bir, bir saniyelik acısı beş saat geçmiyor. O da sönmüş gibiydi yani. E şimdi sen ya biraz yanarım çıkarım. Var mı öyle bir şey? Yani biz Allah'ın azabını hafife alırsak zaten Allah muhafaza, belki bu inanç insanı küfre götürür yani. Neticede Allah'ın dehşetli bir şey dediğini insan hafife alıyor. Allahu Teala muhafaza eylesin inşallah. Rabbim o cehennemi bizlere göstermesin ama Allahu Teala diyor ki herkes ona uğrayacak diyor. Cehenneme uğra, içinizden cehenneme uğramayacak kimse yoktur diyor. Sahabe diyor ki ya peki ne yapacağız cehenneme uğramamak için? Yani hiç mi kurtuluş yok? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teselli ediyor. Sırat köprüsü cehennemin üzerine kurulacak. Herkes o cehennemden geçecek. Cehennemin üstünden geçecek. Ama nasıl geçecek?
Herkes ameline göre geçecek. Kimisi yana yana kavrula kavrula geçecek. Kimisi bir şimşek gibi geçecek. Kimisi geçemeyecek. Onun üzerindeyken ateşe düşecek. Allahu Teala muhafaza eylesin. Yani Rabbim böyle orayı böyle göz açıp kapayıncaya kadar geçmek bizlere nasip eylesin. Çünkü neden Allahu Teala herkese orayı gösterecek? Müslümana da gösterecek ki cennete girdiği zaman Allahu Teala'nın kendisini nasıl bir ateşten, nasıl bir azaptan kurtulduğunu görsün diye. O zaman cennetin nimetlerini daha iyi hissedecek. Cehennemden kurtulunca cennetin nimetlerini daha güzel hissedecek. Hani şöyle düşün, sabahtan akşama kadar güneşin altında çalıştın, akşam önüne iftar vaktinde buz gibi bir su getirildi. Öteki adam hiç zorluk çekmedi böyle. Akşama kadar klimalı yerdeydi veyahut da oruç tutmadı. Şimdi ikisinin önüne soğuk su getirildiği zaman o soğuk suyun değeri ikisinin önünde aynı mıdır? Değil. O adam o zahmeti görmüş ya, o soğuk su ona daha çok keyif verir. Müslüman da o cehennemi görecek ki cennetin nimetlerini, lezzetlerini daha iyi tatsın. Allah'a daha çok şükredecek. Ya Rabbi sen bizi ne kadar büyük bir azaptan, ne kadar dehşetli bir şeyden kurtardın. Meğer o cehennem ne kadar dehşetli bir şeymiş. Ama o kafir de cenneti görecek ama uzaktan görecek. Çünkü ayette Araf suresinde yine geliyor. Onlar cennet ehlinden diyecek ki ya şu nimetlerden biraz bize de göndersenize. Onlar diyecek ki Allahu Teala bunları size haram kıldı. Allahu Teala muhafaza eylesin. Allahu Teala sonra Hazreti Adem'e döndü. Dedi ki ve ya Adem uskun ente ve zevcukel cennet. Ey Adem sen ve eşin cennete yerleşin. Fekula min haythu şi'tuma. Dilediğinizden yiyin. Ve la takrabe hadihi şecerete. Ama şu ağaca yaklaşmayın. Her şey size serbest. Şu ağaca yaklaşmayın. Fetekuna minez-zalimin. Eğer o ağaca yaklaşırsanız zalimlerden olursunuz. Yani kendinize zulmedersiniz. Allah'a zarar veremezsiniz. Ama Allah'ın emrini, Allah'ın yasakladığı bir şeyi çiğnersen kendine zulmetmiş olursun. Kendine yazık etmiş olursun. Çünkü Allahu Teala bizi bizden daha iyi biliyor. İhtiyaçlarımızı da bizden daha iyi biliyor. Bizi ona göre uyarıyor. Bize olan merhametinden dolayı, bize olan şefkatinden dolayı Allahu Teala bizi uyarıyor. Sakın ha. Şimdi diyor ki şu ağaca yaklaşmayın. O ağaç ne ağacıdır? Bilen var mı?
Elma diyorlar ya.
Elma, buğday falan filan diyorlar da hurma ağacın önemi yok.
Hurma ağacı diye.
Önemli bir şey olsaydı Allahu Teala ismini verirdi. İsmini vermediğine göre ismi önemli değil. Önemli olan orada Allah'ın emridir. Önemli olan Allah'ın emrini çiğnememektir. Yoksa imtihan zamanlara göre değişir. Bugün bizim yasak ağacımız içkidir. Uyuşturucudur. Allahu Teala bu ağaçları bize yasak kılmış. İçki ağacına yaklaşma. Fuhuş ağacına yaklaşma. Zina ağacına yaklaşma. Şimdi adam yarım aklıyla bunu sorguluyor. Ya diyor Hazreti Adem yemeseydi diyor biz cennet güzel cennette olacaktık. Hazreti Adem yemeyene kadar zaten insan nesli dünyaya gelmedi.
Ama Allahu Teala daha öncesinde dedi ki inni cailun fil ardi halife. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Yani daha Hazreti Adem yaratılmadan önce Allahu Teala insanı yaratıp yeryüzüne yerleştirdiğini, yerleştireceğini zaten söylemişti. Yani biz yeryüzüne zaten gelecektik. Hazreti Adem o ağaçtan yese, yedi de geldik, yemeseydi yine gelecektik. E peki neden Allahu Teala orada onu imtihan etti de sonradan dünyaya gönderdi? Eğer şimdi Hazreti Adem direkt dünyada yaratılsaydı Allahu Teala ona işte dünyada şöyle yaşarsan böyle mükafat veririm diye ona bir şeyler anlattığı zaman Hazreti Adem bunu hiçbir zaman kavrayamayacak, anlayamayacak. Nasıl bir şey Allahu Teala vaat ediyor? Allahu Teala önce Hazreti Adem'e gösterdi. Cennetin güzelliğini gördü. Sonra dünyaya gönderdi. Artık Hazreti Adem tekrar o cenneti kazanmak için yapamayacağı şey yok. Zaten cennetten kovulmasının sebebi de orada ebedi kalma arzusudur. Şeytan onu öyle kandırıyor. Şimdi ayetler onu söyleyecek. Öyle öyle bir yaklaşıyor ki dedi ya sağından yaklaşacağım dedi değil mi? Önünden arkasından kandıramadı. Çok yaklaştı. Hazreti Adem'e defalarca geldi. Kandıramadı. En son sağdan yaklaştı. Ne dedi? Sen dedi bu ağaçtan yersen ebediyen cennette kalacaksın dedi. Ve kasemehuma, sonra yemin etti. Adem dedi ki ya Allah adına yalan yere yemin edecek değil ya dedi. İnandı. Ve üzerinden uzun bir zaman da geçmişti. Hani biz niye diyoruz sürekli sohbetler dinlememiz lazım, sürekli Kur'an ayetlerini dinlememiz lazım, sürekli hadisi şerifleri dinlememiz lazım. Çünkü insan unutkan bir varlık. Sadece duyduğu şeyin manasını, lafzını değil, tesirini de unutuyor. Mesela bugün duyduğum bir ayet sana yüzde yüz tesir ediyorsa yarın o yüzde doksana düşecek. Bir gün sonra yüzde seksana düşecek. Bir gün sonra yüzde yetmişe düşecek. Eğer sen bir hafta sonra, on gün sonra veyahut da yirmi gün sonra tekrar o dersleri dinlemezsen o tesir tamamen kaybolacak. Neden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor? Amellerin en faziletlisi az da olsa sürekli olandır, devamlı olandır. Çünkü devamlı o şeyin tesiri olması için insanın devam etmesi lazım. İmam Rabbani Hazretleri diyor bir insan kırk gün boyunca Allah'ın anıldığı meclislere gitmezse kalbi kararmaya başlar. Allah muhafaza eylesin. Yani Müslümanların bir araya toplanıp Allah'tan bahsetmesi, Allah'ın kelamını zikretmesi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden, sünnetinden bahsetmesinin çok çok hikmetleri var. Çünkü o an sadece insan yeni bir şey öğrenmiyor. Aynı şekilde öğrendiği şeyler onun kalbine tesir de ediyor. Ama zamanla manasını unuttuğu gibi tesiri de unutuluyor. O yüzden devam etmek gerekir. İşte müfessirlerin dediğine göre şeytan yüz otuz yüz kırk sene bekledi.
O Allahu Teala'nın Hazreti Adem'e söylemiş olduğu sözün tesiri böyle yavaş yavaş artık unutmaya yüz tuttu. Cennetin güzelliklerine daldı. Cennetin güzellikleri içerisinde bir nevi böyle hani sarhoş gibi oldu. Ondan sonra şeytan sağdan yaklaştı ona. Çünkü öyle demişti aleyhillanet. Şu an buralarda bir yerde bizi duyuyor. Bize diyor, <laughs> ben diyor seni dışarıda yakalarım diyor. Sen burada bulmuşsun cemaatini anlatıyorsun diyor. Siz şimdi dışarı çıkmayacak mısınız? Hepinizi ayrı ayrı yakalayacağım.
İçeride yakalamaz mı hocam?
Şimdi Müslümanlar yan yanayken birbirinden güç kuvvet buluyor. Müslüman Müslümanı ahirete hatırlatıyor. Şimdi Müslümanlar toplu olduğu zaman onun gücü azalıyor. Tek başına bu kadar insanı yenemez. Ama hepimiz daha sonra sokakta, çarşıda, pazarda, alışverişte, ticarette veyahut da bir günahla karşı karşıya kaldığımızda şöyle yanımıza yanaşıyor. Şuna baksana diyor. Veyahut da şunu yapsana diyor. Ondan sonra böyle yanımıza yaklaşıp bak diyor şu işi yap diyor, lezzetlidir, keyiflidir diyor. İyi bir lezzet alırsın diyor. Böyle sağdan bize de yaklaşıyor. Yani ama onun şerrinden Allah'a sığınmadıkça biz kurtulamayız. Şimdi Fahrettin Razi Hazretleri anlatıyor. Ee, bir gün bir e, vaiz, bir imam camide vaaz veriyor. Diyor ki şeytanlar, bir insan iyi bir işe niyet ettiği zaman şeytan dostlarını, arkadaşlarını çağırıyor. Diyor ki gel diyor, bak şu şu adam iyi bir şeye niyet etti diyor. Gelin bunu buradan şey yapalım. Bu hayırlı işi yapmasına mani olalım. Diyor ki her insanla beraber bir şeytan dolaşırken bir insan hayra niyet ettiği an yüz tane şeytan geliyor yardıma. Her biri ayrı ayrı kalbine vesvese atıyor. Her birinin tuzağı farklı. Artık hangisi onu yoldan çıkarırsa. Biri diyor şunu yap, öbürü diyor bunu yap. Mesela iyi bir iş yapacağız ya, hakikaten öyle oluyor. Mesela niyet ettin ya birine yüz lira sadaka vereceksin. Sonra diyorsun ki ya doksan lira, seksen lira, ya buna yetmiş lira da fazla, altmış lira neyine yetmez. Ya belki zengindir, elli lira da vereyim. Ya biraz başkaları da versin, kırk lira vereyim. Bir bakıyorsun bir lira verdin ya da vermedin. Böyledir değil mi? Bak insan hep kalbimize gelen şeyler böyle. Ezanı duyar duymaz kalkayım namaz kılayım. Neyse sonra kılarım. beş dakika sonra olur, on dakika sonra o cemaat taştı. Bak hep bir bir tane şey yok yani, kalbimize gelen düşünceler, zihnimize gelen şeyler bir tane değil yani. Farklı farklı. Her biri ayrı bir tuzağını atıyor, çekiliyor. Tuzağını atıyor, çekiliyor. Artık hangisi seni avlarsa, hangisi yakalarsa. Şimdi Hoca Efendi bunu anlatıyor. Diyor ki madem ki diyor şeytanlar insanları yoldan çıkarmak için birbirleriyle yardımlaşıyor.
Öyleyse Müslümanların da birbiriyle yardımlaşması lazım. Ne için? Allah için, ahiret için, hayırlı işlerde Müslümanların da birbiriyle yardımlaşması lazım. Birbirine kuvvet vermesi lazım. Ancak şeytan gibi bir ordu geliyor üzerine. O orduya karşılık senin de ordun olması lazım. Sen din kardeşine bir hayrı, iyi bir işi hatırlatırsın. Olmadı dua edersin. Senin duanın da onda tesiri var. Senin yaptığın her bir duada Allahu Teala o duanın hatırına şeytanın bir hilesini ortadan kaldırıyor. Kırıyor, yok ediyor. Şimdi tabi hoca bunu anlatıyor yani. Diyor ki işte bizim de e, her birimizde yüz tane şeytan uğraşıyor. O yüzden bizim de birbirimizle yardımlaşmamız lazım. Cemaatten birisi diyor ki hocam diyor, benim diyor mutfağımda diyor yarım çuval buğdayım var diyor. Şimdi gideceğim diyor, onu getireceğim burada dağıtacağım. yüz tane şeytana da galip geleceğim diyor. Böyle bir aşka gelmiş. Hoca da diyor ki hadi bakalım görelim diyor. Adam bir kalkıyor ayağa, koşuyor evine, mutfağa giriyor, yarım çuval buğday var, kucaklıyor. Tam dışarı çıkacak hanımı görüyor. Hop diyor, nereye? Diyor ben diyor gideceğim bunu Allah için mescitteki fakire fukaraya dağıtacağım. Hanım diyor delirdin mi diyor ya. Sen bunları dağıtırsan biz ne yiyeceğiz? Aç mı kalacağız? Çoluk çocuk aç mı kalsın? Bırakmam diyor. Bırakırsın bırakmam, bırakırsın bırakmam, bir kavgaya tutuşuyorlar. En son adamın elindeki buğday çuvalı yere düşüyor. Hepsi yere dağılıyor. Adamın canı sıkılıyor, morali bozuluyor. Tekrar mescide eli boş olarak dönüyor. Kalktığı yere geri oturuyor. Hoca onu görünce ne yaptın diyor, yüz tane şeytanı yenebildin mi? Hocam diyor vallahi yüz tane şeytanı yendim ama o anneleri var ya, o anneleri, onunla baş edemedim diyor. Şimdi bazen şeytan insan suretinde de yakınlaşır. Kendi kandıramadığı zaman ne yapar? Dostuna gider. Dostuna gider. Dostuna der ki ya ben şunu kandıramadım, hele git bir de sen dene. Yüz tane şeytan seninle baş edemediği zaman senin dostuna gider. Kendi dostuna gider. Ben onu yoldan çeviremedim, hele bir de sen dene der. Bu sefer insan suretinde adam gelir, seni o yoldan çıkarır. O haramı, o günahı, o yasağı sana o yaptırır. Ve o daha kolay yaptırır. Ya ayıp olmasın, ya işte yabancı değilsin, işte şöyledir, böyledir. O seni daha kolay kandırır. Demek ki sadece cinni şeytanlara karşı değil, insi, insan suretinde olan şeytanlara karşı da dikkatli olmak lazım. Rabbim